Vine'ınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım?
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Dedeciğim.
Girls always sneeze like. Guys always sneeze like.
Artık Vine'ınız var mı? Android'e geldi mi? Hele şükür amına koyayım.
Hemen geliyorum abi, hemen.
Hazır abi.
Oh my gosh! Why? Why, why, why?
Şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekler. Diyoruz Şirin Baba.
Sen gelme. Hı amına.